Merhabalar efendim. Ben Düzgün Beşgen Masa Şövalyesi Lord Dartmayanyan. Size bugün meslek eğitimi silsilesi derslerimizde düzgün beşgen masa şövalyeliği ile ilgili gerekli veya gereksiz abuk subuk bilgiler verip sizi bu ilme veya mesleğe hazırlayacağım. Şimdi bunun gibi bu güzel meslek ilmiyat köşemizde başka meslekleri de tanıtan kardeşlerimiz olacaktır. Tabii ki. Ve bakın bu şövalyeliğin bel kemiği ya da abuk subuk hareketi olan kılıncımı çekiyorum burada. Sizlere, sizlerin huzurunda Minas Tirith Hakanı, üzerinde güneş abuk subuk hareket yapmayan imparatorluğun yüce anahtar bekçisi ve vekil harcı olan Büyük Lord, yüce insan, Kral Isildur'un bacanağı Tonguçettin Paşa adına kılıcımı şevkle kaldırıyorum. Birimiz, hepimiz, hepimiz abuk subuk hareket için. Bakın bu kılıcımızı burada şövalyeliğin ana kurallarından, ama şimdi bazı seyircilerimiz yuvarlak masa şövalyeleriyle bizi karıştıranlar oluyor. Biz bir zamanlar yuvarlak masa şövalyesiydik ama bu yuvarlak masa böyle döndermeli bir şey. Sonra bir özgün bir fikir bulalım diye biz 5 şövalye birleştik. Düzgün beşgen masa şövalyeliği. Ben bir zamanlar böyle yuvarlak masa şövalyesiyken yok işte sonra o ismin patentini uyanığın bir tanesi gitmiş almış falan filan. Ben de dedim düzgün beşgen biçiminde masa, ben geometrik insanım. Sonuçta ben geometri dersi de çok bağrıma böğrüme böyle saygı duyduğum bir ders olmakla beraber geometri ilimdarı güzel insan olarak şövalyelik nedir? Bir kere şövalye olan insan düzgün beşgen masa şövalyesi de olabilir. Yani bir şekilde düello tekniklerini bileceksin aga. Bak şimdi düello çok şiirsel bir şeydir. Şimdi bir insanı böyle düelloya davet ettik. Geldik meydana böyle çektik kılıncımızı, bak size burada göstermeli, uygulamalı her şeyi anlatacağım. Bu kılıcı gördünüz. Şimdi düello er meydanına hayda geldik böyle. Adam burada eli armut toplamıyor ki arkadaş. Bunun bir de böyle üstüne yürüdük. Bu Kılıç dövüşlü filmlerden bileceğiniz üzere o kılıçlar havada böyle çan çun çan çun. Ha diyeceksiniz ki bazı uyanık şövalyeler çıkıyor oradan adamın bağrına böğrüne kılıcı haşırtadana sokayım da böyle deşeyim böbreğini bağırsağını böyle atayım gitsin ama bu şekilde bir şövalyelik ahlakına uygun davranışlar değil. Bir zaten düello kuralına göre bir 10-15 dakika o kılıçlar çan çun çan çun havada çarpışacak. Bununla senfoni besteleyen şövalye kardeşlerimiz var. Yani bu şekilde düelloya girdik. Düellonun sonucu nasıl belirlenir? Şangır şongur kılıçlar birbirine çarpışıp bilmem ne bile ardışık say gibi abuk subuk gerizekalıcı hareketler yaptık. En sonunda alıyorsun kılıcı böyle adamın bağırsağına böğrüne bir sokuyorsun ha var ya bak. Adamın aklıyla fikri birbirine çarpışıyor böyle. Ne akıl kalıyor adamda, ne fikir kalıyor, ne abuk subuk bir şey kalıyor. Adamın buradan böyle bak. Buradan bu kılıncı bak soktuk. Şimdi bu adamın bağrına böğrüne kılıç sokmuşuz gibi hayal edin. Siz bunu kendi beyin dünyanızda. Adamın bağrına böğrüne girdi şimdi bu kılıç. Buradan döndürüyorum böyle. Adamın bağırsağı deşiliyor. Ha şimdi adamın böyle bağırsağı böbreği aşağı aktı, oradan gitti abuk subuk. Efendim ben düzgün beşgen masa şövalyesi ama kılıcı sokarken düzgün beşgene olan saygımdan dolayı geometrik Pisagor'unu hesaplarım soktuğum kılıcın. Yani en güzeli de böyle yere 90 derece açı yapan kılıç böyle duracak bak. Bak tipe bak. Buradan böyle adamın bağırsağına böbreğini sokacağım böyle çevirttireceğim. Buradan bağırsak böbrek bir dışarı bağırsakları deştim miydi? Çok epik ve didaktik şiirsel bir görüntü oluyor arkadaş. Hastayım bağırsağı deşilen adam görüntüsüne. Var ya psikopatıyım la. Arkadaş çok seviyorum bağırsak deşmeyi ben ya. Ne güzel böyle bak. Ya böyle arkadaş gün batımında çıkacaksın da. Alacaksın bir tane adamın yanına. Deşeceksin bağırsaklarını. Oh değme keyfime gitsin ya. Ne güzel şeyler bunlar bak. Ben bu kılıcı her zaman yanımda böyle saygı sevgi duydum. Excalibur'un kılıcı bunun yanında abuk subuk şey ne gibi kalıyor bir şeyler yani. Excalibur şerefsizin bir de kılıcı var. Abuk subuk hareketler, davranışlar derken yani bağırsağı deşilen adam görüntüsünü ben çok sevdim. Çok şiirsel bir tat alıyorum o görünümden. Şimdi biraz özel bir konuya girmiş olacağım ama yani ben zaten şövalyelik insanın Damarında şeyinde akacak, böyle içinde olacak. Yani ben bağırsağı deşilen insan görüntüsünü o kadar seviyorum ki bak. Ben böyle o zamanlar yengenizle ilk tanıştığımda da bak ilk benim o böyle aşık olduğum an. Bak şimdi benim gelecekte karım olacak insan orada. Adamın birinin bağırsaklarını, böbreklerini deşiyor oraya böyle. Adamın bağırsağı çıkmış dışına böyle katır katır çeviriyor kılıcı. Ben bunu gördüm. Bu şiirsel ve didaktik görüntüye hemen böyle aşık oldum o anda. O anda benim daha bir kaderim yazılmış o zamandan beri. Gittim hemen yanına böyle, hanımefendiciğim dedim. Ne kadar güzel adamın bağırsaklarını, böbreklerini deşiyorsunuz. Çok şiirsel bir görüntü oldu açıkçası. Tanışalım efendim. Ben Lord Dartmayanyan. Elimi uzattım. Bir tanışıklık, bir şeylik. Sonra gittik kızla en yakın handa bir şeyler içtik. Çünkü o zaman daha böyle günümüz şeyi gibi değil. Han aşağı han yukarı. Yani gidip de işte hancı bana şarap getir bilmem ne bir şeyler, böyle adamlarız biz şövalye olarak böyle o onun kafasında şişe parçalasın, bar birbirine girsin, saçma sapan şangır şungur kılıç çarpıştıralım. Ben bağırsağı böbreğe deşilen adama hastasıyım arkadaş o görüntünün. Yani çok high definition bir şey oluyor adamın bağırsağı deşilirken aklım gidiyor ha. Var ya bak. Neyse şimdi handa bir şeyler içiyoruz. Hancı dedim şarap getir. Adamın asabını bozmam. Bağırsağını böbreğini bundan deşerim zaten. Hassasıyım bağırsağı böbreğe deşilen adam görüntüsü bu. Kılıcı bile gösterdim adam abatından zopayı göster gibi böyle. Bunu dedim bir tarafına monte ettirme bana dedim. Hancı şarap getirdi. Biz kızla handa oturuyoruz. Ve handa oturduğumuz için de kızın ismi Handan. Yani otele gidip şarap içseydik kızın ismi otelden olacak. Yani ben sonuçta ben düzgün beşgen masa şövalyesi ve eşim Handan'la bir 2,5 yıldır evliyiz. Bir tane kılıcımız oldu. O da bu işte. Excalibur geldi kılıcım. Bu benim kılıcım. Çok efsanevi bilmem ne. Onu da bağırsağını böbreğini deştim kapının önünde falan derken ben böyle bağırsak deşmesini çok seviyorum arkadaş. Yani mesela geçen de arkadaşlarla buluştuk. Böyle şaka olsun diye arkadaşım birinin ölümüne düelloya davet ettim. Kafasını gırtlağını kestim oradan. Çıkarttım kafatasını şeyini, kafatasından şarap içip kafasını çıkartıp kaza geçirdim. Çok arkadaşlarla güldük eğlendik abi. Çok seviyorum böyle şeyleri. Ben adamın bir tanesi geldi aradan bir şey yapıyor işte.
Burada diyor geçiş üstünlüğü dağıt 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 kornaya basıyor. Çıktım, ne yapıyorsun lan adamın şeyinden böyle girdim buradan haşırt diye kalbini söktüm yedim ondan sonra. Çok lezzetli oluyor arkadaş. Yani gurme gibi adamım ben. Çok seviyorum böyle şeyleri. Sonra <coughs> biz şövalyelere çok üstüne geliyoruz işte bu meslekte çok işte kan var, vahşet var, şiddet var. Bizi böyle şiddet yanlısıymışız gibi. Tamam, ben yerinde böyle bağırsak böbrekleşmeyi seven adamım da ben şiddet yanlısı değilim. Ben şiddeti hiç sevmiyorum. Yani insan insanlığını, yani insanın dostluğu kalbinde olacak. Ben şiddete çok karşı bir insanım. Hepimiz birbirimize çiçek verelim. Çok mutlu, güzel insanlar olalım. Herkes birbirini sevsin. Haydi hoppa! Haydi şimdi bütün eller ha işte bu yüzden de bana böyle şiddet yanlısı diyorlar. Çok bunlar yani olacak iftiralar değil. Bana bir daha şiddet yanlısı olduğumu söyleyen olursa anam buradan gırtlağını, bağırsağını onunla deşerim. Bak bunu kılıcı buradan bile soktum bu bağrını, böğrünü, şeyini buradan bağırsakları döke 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 çıkartırım. Çok şairane bir görüntü elde ederim. Bu high definition görüntü elde ettirtmem. Ben şiddete karşı bir adamı deşerim gırtlağınıza. Benim kafamı bozmayacaksınız. Ve sevgili düzgün beşgen masa şövalyesi olmak isteyen gençlerimize son tavsiyem, bak son tavsiyelerim bu şekilde. Yani mesela kılıcınız olacak. Düello yapacaksınız. Demirden korkan trene binmesin, kılıç almasın, şövalye olmasın. Yani bir de nerede ejderha gördünüz gidin diklenin anasını satayım. Ejderhadan korkan şövalye olamaz. Ejderha gördüğün yerde dikleneceksin. Bir de Excalibur'un kılıcı falan filan onlar önemli şeyler. Bir de işte hepimiz birimiz için birimiz abuk subuk hareket yapsın. Diğerleri onu toparlasın. Ondan sonra adamın bir tanesi gelsin. Orada ne yaptığı belli değil. Saçma sapan abuk subuk dangalakça hareketler. Yani burada size son bir hareket göstereceğim. Bu kılıç ekipmanı da varken Japonların harakiri sanatı dediğimiz ikebana da olabilir ya da origami de olabilir ama kılıcı bağırlarına böğürlerine bu şekilde sokup böyle bağırlarını böğürlerini aha da böyle de şu Allah belanı vermesin lan! Anam! Ulan yalnız bu hareketin geri dönüşü yoktu ya. Ölüyorum lan. Allah belanı! Allah!